Ünitemizde periyodik özelliklere geldik. Burada periyodik özellikleri derken periyodik cetvelde değişen eğilimleri inceliyor olacağız. Müfredatımızda 5 tane değişen özellik var. Bunlar şurada gördüğün gibi atom yarıçapı, metalik ametalik özellik ki atom yarıçapı bunların en temeli. Atom yarıçapı iyi anlaşılırsa metalik ametalik özellik, iyonlaşma enerjisi çok daha rahat anlaşılacak. Elektron ilgisi ve elektronegatiflik gibi kavramlarımız var. Şimdi bunlardan ilki olan ve en önemlisi olan atom yarıçapıyla başlayalım. Atom yarıçapı ne demek? En basit şekliyle çemberdeki yarıçapı biliyorsun değil mi? Odak noktasının çevreye olan uzaklığıdır. Yani çember çevresine olan uzaklığıdır. Atomlara nasıldır? Atomda odak noktamız neresi bizim? Yani merkezimiz neresi? Çekirdek. Çekirdeğin son katmandaki elektronlara olan uzaklığı atom yarıçapı olarak bilinir. Bunu böyle söyleyebiliriz. Yani en dıştaki katman olan uzaklıktır diyebiliriz. Kabaca diyebiliriz bunu ama bunu aslında belirlemek çok da kolay değil. Modern atom teorisine göre biz biliyoruz ki elektronlar sınırları belli olmayan hacimsel bölgelerde bulunurlar, orbitallerde bulunurlar. Elektron bulut modeli vardır. Dolayısıyla pratikte böyle atom yarıçapını direkt olarak hesaplamak kolay değildir. Direkt hesaplayamadığımız için biz atomlar arasındaki bağların uzunlukları ölçerek o bağların uzunlukları yardımıyla hesaplıyoruz. Bundan daha detaylarını 11. sınıfta detaylandırıyor olacağız, görüyor olacağız. Burada sadece yarıçapın ne olduğunu bilsen ve atomun hacmi yerine de kullanıldığını bilsen yeterli olur. Elementlerin fiziksel ve kimyasal özelliklerinin değişimi atom yarıçapına oldukça bağlı olarak değişir. Çok temel bir büyüklüktür, onu da söyleyelim. Şimdi aynı grup içerisinde atom yarıçapı nasıl değişir dersek çok basit bir tanımlamayla şöyle bir şey diyebiliriz. Şimdi biz mesela flor, klor ve bromu karşılaştıracak olursak floru biliyoruz ki ikinci periyot elementi, klor üçüncü periyot elementi, brom ise dördüncü periyot elementi. Yani şu haldedir bu. Flor mesela atom numarası 9. Bunu açarsak 2, 7 diye açılır. Dolayısıyla 2 katmanı var. Kloru açarsak klorun atom numarası 17. 2, 8, 7 diye açılır. Ne oluyor? Her defasında periyot büyüdükçe katman sayımız artıyor. Katman sayısı arttığı için de son katmandaki elektronlar çekirdekten uzaklaşmış oluyor. O yüzdendir ki alta doğru indikçe, yani flor, klor, brom, broma doğru gittikçe yarıçap büyüyecektir. Dolayısıyla burada en pratiği şu: enerji katman sayısı arttığından dolayı atom yarıçapı da artar diyeceğiz. Aynı periyotta atom yarıçapı nasıl değişir dersek, burada da katman sayımız sabit kalıyor. Fakat soldan sağa doğru gidersek, yani mesela karbondan flora doğru gidersek değişen ne? Karbonun atom numarası 6 iken florun atom numarası 9. Ne oluyor? Mesela karbonun açılışını yaparsak şöyle 6 diye 2, 4 diye açılırken florun açılışını yaptığımızda 2, 7 diye açılıyor. Şimdi ne oluyor? Katman sayımız sabitken arada perdelemeye katılan elektron sayımız da aynı. Yani perdeleme etkisi diye bir şey var burada. Çok detaya girmek istemiyorum ama perdelemeye katılan elektron sayımız Sabitken burada son katmandaki elektron sayısının artması hiç önemli değil. Burada asıl önemli olan şey merkezdeki proton sayısının artması. Ne oluyor merkezdeki proton sayısı artınca? Burada şimdi şöyle bir şey düşün. 6 tane proton mu daha çok çekim uygular? 9 tane proton mu? Tabii ki 9 tane proton daha çok çekim uygular. Çünkü proton sayısı arttıkça çekirdeğin çekim gücü artacaktır. Halat çekme oyunu gibi düşünebilirsin bunu. Halattaki kişi sayısı arttıkça çekme gücü de artar. Dolayısıyla 9 tane proton daha kuvvetli çekim uygulayacağı için son katmandaki elektronlar çekirdeğe biraz daha yaklaşır. Dolayısıyla atom yarıçapı küçülür. O zaman burada en büyük yarıçap, burada grupla ters orantılı, dikkat et. 4A'nın yarıçapı 5A'dan, 5A'nın yarıçapı 6A'dan, 6A'da 7A'dan büyük olur. Ve atom yarıçapları bu şekilde sıralanır. Özetlersek atom yarıçapı sola doğru gittikçe büyür, aşağı doğru indikçe büyür. Burada ne yapacağız? Karışık sıralama verilirse bize, burada notumuz var, bak bu not çok değerli bir not. Bize karışık bir sıralama verilirse öncelikle periyoda bakacağız. Çünkü katman sayısı daha çok belirleyici oluyor. Çünkü katman sayısı artarsa zaten elektron çekirdekten uzaklaşmış oluyor. Dolayısıyla yarıçap büyüyor. Katman sayısı eşit olursa, yani periyotlar eşit olursa da gruba bakarız. Grupla ters orantılıdır. Grubu küçük olan yarıçapı büyük olacak. Çünkü sola doğru gittikçe yarıçap büyüyor. Bunu bir kardan adama benzetebiliriz. Sağ tarafa bakan bir kardan adam düşün. Kardan adamın burnu, yani şöyle yapalım, bunu iki boyutlu çizersek şöyledir değil mi kardan adam? Şöyle bir şey çizebiliriz. Dolayısıyla sola doğru ve aşağı doğru yarıçap artacaktır diyebiliriz. Burada hemen bir öğrenme alanımız var. Karışık bir örnek verilmiş. Bundan öncelikle grup ve periyotlarını bularak işe başlamamız gerekiyor. Yazılımda da böyle sorular çıkacaktır karşına. Mutlaka her öğretmen bir atom yarıçapı, bir iyonlaşma enerjisi falan sıralama sorusu sorar. Bunlarda ne yapacağız? Öncelikle hemen grubu ve periyodu bulacağız. Şimdi karbonun grubunun periyodunu bulursak karbon 6, 2, 4 diye açılır. 2 katman olduğu için ikinci periyotta, son katmanda 4 elektron olduğu için 4A grubunda. Azota bakarsak azotun atom numarası 7, 2, 5 diye açılır. Bu da ikinci periyot 5A grubunda olur. Sodyumu açarsak 11, ilk yörünge 2, ikinci yörünge 8, üçüncü yörünge 1 elektron alacak. Dolayısıyla bu da üçüncü periyot 1A grubu olur. Magnezyumu açarsak 2, 8, 2 diye açılır. Bu da 3 katman olduğu için 3. periyotta, son katmanda 2 elektron olduğu için 2A grubunda. Potasyumu açarsak son olarak 2, 8, 8, 1 diye açılır. Bu da 4. periyotta 1A grubunda yer alır. Şimdi öncelikle periyot en büyük olan kim? Bakın bunlar ikinci periyot. Bu üçüncü periyotta ikisi. Bu da dördüncü periyotta. En büyük periyot potasyum. O zaman en büyük potasyum yarıçapıdır diyeceğim. Sonra üçüncü periyotlar geliyor. Bak sodyum ve magnezyum var. Burada grupla ters orantılıydı değil mi? Yani ya da şöyle düşün. Proton sayısı az olanın yarıçapı büyük olur. Çünkü daha az çekim uygulayacak.
Dolayısıyla sodyumun yarıçapı magnezyumdan daha büyüktür. İkinci periyot elementlerine bakarsak da yine aynı şekilde karbonun yarıçapı azottan büyük olur. Dolayısıyla beklediğimiz, teoride beklediğimiz sıralama bu şekilde olmuş olur 34. öğrenme alanı için. 35. soruya gelirsek X, Y, Z ve T atomları ile ilgili bilgiler verilmiş. Bakalım X'in katman elektron dağılımı 2 şeklindedir. Dikkat et, 2 dediğine göre bu helyum. Birinci periyot 8A grubunda bulunuyor. Dolayısıyla X'in yeri şurada olacak değil mi? Kesitte yerleştirirsek, hani burada yanda verilen kesitte yerleştiriniz demiş. Dolayısıyla burada 2 olan hangisi olur? İşte helyum sağda ve en üstte. Z'nin atom yarıçapı T'ninkinden küçük demiş. Tamam, bu bir dursun. Burada ne diyor? Atom yarıçapı en büyük olan Y'dir. Şimdi atom yarıçapı sola doğru ve aşağı doğru büyüyordu. O zaman solda ve en aşağıda Y olmalı. Yani Y şurada olmalı. Şimdi şuraya bakalım. Şunu şimdi söyleyebiliriz. Z'nin atom yarıçapı T'ninkinden küçüktür diyor. Ben sola doğru atom yarıçapının büyüdüğünü biliyorum. O zaman sağa doğru küçülecekse Z T'nin sağında yer alacak. O zaman burası T iken burası da Z olacaktır. Yani Z'nin atom yarıçapı T'ninden ancak bu şekilde sağında yer alarak küçük olur. Kesitimiz de bu şekilde dolmuş olur. 36. örnekte X, Y, Z, T elementleri, X, Y, Z elementleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Şimdi yarıçaplar 0,145 nanometre, 0,190 nanometre, 0,243 nanometre olarak verilmiş. Bu değerleri eşleştirmemiz istenmiş. Şimdi bakalım. Mesela burada Y ve Z'nin kimyasal özellikleri benzerdir diyorsa Y ve Z'nin aynı grupta olduğunu söylemek mümkün. Yani ya şöyle olacak ya da şöyle olacak. Yani ya Y Z'nin üstünde olacak ya da Z Y'nin üstünde olacak. X ile Y'nin aynı periyotta olduğunu söylemiş. O zaman ya şöyle olabilir. X, Y, Z değil mi? Diğer olasılık nasıl olur? Z, Y şeklinde ise şöyle olabilir. Ya da şunu X bunun sağında yer alabilir. X bunun solunda yer alabilir. Sonuçta aynı periyotta olacak. Atom numaraları arasındaki ilişki verilmiş bak burada. Y en küçükmüş. Sonra X, sonra Z. Şimdi atom numarası nasıl büyüyor ya da nasıl küçülüyor? Büyüme yönü nasıldı? Sağa doğru büyüyor, aşağı doğru büyüyor. O zaman sağda ve en aşağıda kim olmalı? Z olmalı. Bak sağda ve aşağıda Z olursa bak şöyle bir sıralama oluyor. Peki sağda ve aşağıda veya şeye bakarsak X ile Y aynı periyottaydı. Sağa doğru gittikçe daha çok büyüyecekse demek ki X'in bir defa atom numarası Y'den daha büyük olduğu için X Y'nin sağında yer almalı. Yani şöyle bir şey olabilir. Mesela Y, X, mesela Z, değil mi? X, Y'nin sağında yer alacak. Z de altta yer alacak. O zaman böyle bir sıralama yaparsak bakın kesitimiz şöyle ortaya çıkıyor işte. Değil mi? Kesit bu şekilde ortaya çıkarsa burada ben atom yarıçapı en büyük olan hangisidir diyeceğim. Solda ve aşağıda olan en büyük. O zaman en büyük yarıçap Z'ye aitse Z'nin burada şeye bakarsak hani büyüklük olarak 0,243 nanometre Z'ye ait olmalı. Sonra Y ile X'i kıyaslayacak olursak Y X'ten daha büyük olacak. Aynı periyotta olduğu için. O zaman 190 olan Y olur. 145 olan da X olur. Bu şekilde bir eşleştirme yapabiliriz. Yani sıra sıra X, Y, Z şeklinde bir sıralama elde ediyoruz burada. Dediğim gibi işte tek tek söyleneni yaptığımızda Y ve Z kimyasal özellik olarak benzerse, bak kesitimiz yine uygun. Tekrardan bir kontrol edelim. Aynı grup içinde yer alacak. X ile Y aynı periyotta yer alacak. Yine aynı periyotta gördüğün gibi. Atom numaralarına bakarsak burada en büyük atom numarası Z'ye ait. Düzgün yerleştirmişiz. X'in atom numarası Y'den büyük mü? Evet, daha büyük. Dolayısıyla burada her şey yerli yerinde. O zaman buna göre bir yarıçap sıralaması yaparsak bu şekilde bir eşleştirme ortaya çıkıyor. İyonlarda elektron dağılımı ya da iyonlarda yarıçap nasıl olur? Elektron dağılımı biliyoruz ama yarıçap nasıl olur? Burada şeyde de şöyle bir mantık söyleyebiliriz burada. Çok basit. Atom elektron verdiği zaman, elektron kaybı yaşadığı zaman merkezdeki proton sayısı aynı kalıyor. Ama elektron kaybı yaşadığı zaman kalan elektronlar protona göre daha az sayıda kaldığı için, çünkü yüksüz atomda ne oluyor? Proton sayısı elektron sayısına eşit oluyor. Ben elektron kaybı yaşarsam ne olur? Elektron başına düşen çekim kuvvetim artar. Dolayısıyla kalan elektronlar daha kuvvetli çekilir çekirdek tarafından. O yüzden de yarıçap küçülür. Bunu pratik olarak şöyle düşünebilirsin. Elektron veren atom zayıflar gibi düşünebilirsin. Yüksüz bir atom elektron verdiğinde elektron başına düşen çekim kuvveti artacağı için atom yarıçapı ne olacaktır burada? Küçülecektir. Atom elektron aldığında ise ne olur? Bunun tam tersi gerçekleşir. Elektron başına düşen çekim kuvveti azalır. Yani 10 proton 10 elektron çekiyorken bu sefer 10 proton atıyorum 14 elektron çekmeye başlayacak. O zaman elektron başına düşen çekim kuvveti azalacağı için yarıçap büyüyecek. Yani elektron alan şişmanlayacak diyebiliriz. Dolayısıyla izoelektronik bir tanecik varsa ya da bir atoma ait iyonlara bakacak olursak anyon yarıçapı yüksüz atomdan, yani nötr atomdan, nötr atom yarıçapı ise katyonik halinden daha büyüktür diyebiliriz. Özellikle izoelektroniklerde bu sıralama geçerli olur ki burada şöyle istersen biraz değerleri de büyütelim. Şuraya bakacak olursak mesela lityum burada 10 üzeri eksi 10 metre, yani angstrom cinsinden verilmiş. 1.28 angstronken lityumun yarıçapı, lityum iyonun yarıçapı 0.76 angstronmuş. Ne oldu? Küçüldü. Bak aşağı doğru ne oluyor? Yarıçap büyüyor. 1.28, 1.66, 2.03. Aşağı doğru yarıçap büyüyor artan katmandan dolayı. Ve bundan her bir elektron kaybettiğinde yarıçapı ona göre küçülüyor değil mi? 1.66'dan 1.02'ye, 2.03'ten 1.38'e düşüyor ve bunlarda da yine yarıçap büyümesi var. Benzer şekilde berilyum, magnezyum ve kalsiyumda da bunu görüyoruz. Bunlar da elektron kaybı yaşadığında yarıçaplar yine küçülüyor. Alüminyumda da küçülüyor. 1.21'den 0.54'e düşüyor. Ve şurası bak 3. periyot elementleri, 3. periyot elementlerinde sağa doğru gittikçe yarıçap küçülüyor. 1.66, 1.41, 1.21. Beklediğimiz sıralama bu zaten.
Anyonlara bakarsak da anyonların yarıçapı yine aşağı doğru artarken elektron aldığı zaman, yani bir ametal elektron aldığı zaman yarıçapının büyüdüğünü görüyoruz. 1,02'den 1,81'e, 1,20'den 1,96'ya çıktığını görüyoruz ki bu da yine bizim elektron alan şişmanlar tezini doğrular nitelikte bir ölçüm olmuş oluyor. Az önce söylediğim şey çok değerli. Lütfen şunu önemse. Bu hem sorularda hem yazılarda karşına gelir. İzoelektronik taneciklerde, yani elektron sayısı aynı bunlarda. Tabi proton sayıları farklı. Burada proton sayısı büyük olan tanecik daha fazla çekim uygulayacağı için elektronlar yarıçapı daha küçük olur. Dolayısıyla burada aslında şöyle bir sıralama oluyor. Anyonların yarıçapları yüksüz atomdan, yüksüz atomun yarıçapı ise katyonlardan daha büyük olur. Ve anyonik değer büyüdükçe, eksilik büyüdükçe de yarıçap büyür. Bak burada eksi 2 yük var. Burada eksi 1 yük var. Bak eksi 2 yüklü tanecik eksi 1 yüklü tanecikten daha büyük yarıçapa sahiptir. Burası yüksüz, yani yüksüz atom. Potasyum artı 1 yüklü, kalsiyum artı 2 yüklü iyon. Yine katyonik yük arttıkça da yarıçap yine küçülüyor. Yani anyonlar katyonlardan her zaman daha büyüktür zaten ve izoelektronik olduğuna dikkat et lütfen. Hepsinde 18'er tane elektron var bunlarda. Bak burada 18, burada 18 elektron, yine yüksüzde 18 elektron, potasyumda 18, yine kalsiyumda da 18 tane elektron var. Zaten izoelektronik olmazsa bunların kıyaslamasını yapamayız. İzoelektronik vermek zorunda. Hemen bunun için bir örneğimiz var. 37 numaralı öğrenme alanı. X2 artı Y artı Z 2 eksi iyonları argonla izoelektroniktir denilmiş. Ne demek? Argonun proton sayısı kadar elektron sayısı kadar elektronları vardır. Peki o zaman şöyle bir şey yapalım. Yarıçaplarını kıyaslarken hiç bak proton sayısı hesaplamama gerek yok değil mi? İzoelektronikse bunlar anyon yarıçapı daha büyük olacak. O zaman Z2 eksinin yarıçapı Y artıdan büyük olur. Y artı da X2 artıdan büyük olur. Neden? Çünkü Y artı bir tane elektron vermiş. X2 artı iki tane elektron vermiş. Elektron verdikçe yarıçapı küçüleceği için katyon büyüklüğü arttıkça da yarıçap küçülecektir. X, Y, Z atomların yarıçapını kıyasla dediği için bana şimdi artık protonlarını bulmam lazım. O zaman şöyle bir şey yapalım. X2 artı eğer 18 elektronu varsa atom numarası 20 olur. Y artıya bakalım. Artı olduğu için 18 bir daha 19 olur. Z 2 eksiye bakarsak 18'den 2 çıktı 16 olur. Şimdi artık şuna göre kıyaslama yapacağız. Yani şunları silelim. İstersen kafa karıştırmasın. Ben artık proton sayılarını hesaplayabildiğim için. Şimdi 20'ye göre açılış yaparsak 2, 8, 8, 2 olur. Dolayısıyla bu nerede? Bu arkadaş 4. periyot 1A 2A grubunda. Bu da 2, 8, 8, 1'den açılacağı için 4. periyot 1A grubunda. Bu da 2, 8, 6 diye açılacağı için 3. periyot 6A grubunda olur. O zaman burada biz neye bakıyorduk? Önce periyoda bakıyorduk. Periyoda en büyük olan kim burada? X ile Y. Burada grubu küçük olan daha büyük olur periyotlar eşitse. O zaman Y'nin yarıçapı X'ten daha büyük olur. X'in yarıçapı da Z'den daha büyük olur atomik yarıçaplar açısından.
X, Y, Z atomlarının atom numaralarını karşılaştırınız denilmiş. Atom numarası en büyük olan X. O zaman X'in atom numarası en büyük. Sonra Y, sonra da Z olacaktır. İşte gördüğün gibi her bir sıralama, her bir karşılaştırma birbirinden farklı çıktı. Neye baktığımıza bağlı olarak değişiyor haliyle. 38 numaralı öğrenme alanına geldiğimizde burada bazı yarıçaplar verilmiş pikometre cinsinden ki pikometre metrenin trilyonda biri. 10 üzeri eksi 12 metreye eşit pikometre. Şimdi buradan şeye bakacak olursak potasyum, sodyum, kalsiyum, alüminyum 3 artı ve florür iyonları verilmiş. Buna göre de eşleştirme yapmamız istenmiş ve bunu uygun şekilde kutucuklara yazmamız isteniyor. Şimdi öncelikle kendi arasında bir sıralama yapacak olursak burada potasyum 2, 8, 8, 1 diye açılacak. Şöyle bir şey yapalım. Potasyum bir görelim. 2, 8, 8, 1 diye açılır. Dolayısıyla bu nedir? 4. periyot 1A grubu. Benzer şekilde açalım. Sodyum 2, 8, 1 diye açılır. O zaman 3. periyot 1A grubu. Kalsiyuma bakarsak 20. O da 2, 8, 8, 2 olur. O da 4. periyot 2A grubu. Bir defa bak bunlar 4. periyotta değil mi? Potasyum ve kalsiyum 4. periyotlarda en büyük bunlar. Alüminyuma bakarsak alüminyum 3 artı 13 ama izoelektronik. Dolayısıyla 2, 8 diye açılır. Florüre bakarsak o da 10 tane elektronu var. O da 2, 8. Yani florürle alüminyum katyonu izoelektronik. Bunların her ikisinde elektron sayıları aynı. Burada neye bakıyorum? Katyon yarıçapı anyon yarıçapından küçük olacak ya da anyon yarıçapı daha büyük olacak. O zaman burada şunu söyleyebilirim. Bir defa periyodu en büyük olan potasyumla kalsiyum. O zaman bunlar arasında sıralama yaparsak da kim daha büyük? 1A mı? 2A mı? 2A'nınki 1A'nınki daha büyük olur. Daha solda olduğu için. O zaman burada en büyük yarıçap kim ise o arkadaş potasyum olacak. Kimmiş bu? 203, 176. En büyük bu. O zaman şuraya potasyum yazacağız. X dediğimiz şey potasyum oluyor. Sonra kim olacak? Potasyum gitti. Sonra kim olacak? Kalsiyum. O zaman M dediğimiz şey kalsiyum olacak. Sonra kim var? Üçüncü periyot elementi sodyum. O zaman kim geldi? 166 ile sodyum olacak. Bu da gitti. Şimdi Y ile T kaldı. Florür mü daha büyük? Alüminyum mu? Anyonik form daha büyük olur. Florür daha büyük olacağı için T dediğimiz şey florür olacak. Alüminyum 3 artıysa X, Y yerinde yerini alacak. Bu şekilde bir eşleştirme yapabiliyoruz buradaki yarıçaplarla ilgili. Metalik ametalik özelliğe bakacak olursak metalik ve ametalik özellikler elektron verme, elektron alma istekleriyle ilgili. Aslında bir atom ne kadar kolay elektron verebiliyorsa, elektron ne kadar kolay kopartılabiliyorsa o kadar aktif bir metal olur. Elektron alma isteği de arttıkça o kadar aktif ametal olur. Haliyle mantık olarak düşünürsek yarıçap ne kadar büyük olursa son katmandaki elektron o kadar kolay kopar. Çünkü çekirdeğin çekim gücünün etkisi azalmıştır.
Dolayısıyla son katmandaki elektron daha kolay verileceği için orada metalik aktiflikten bahsederiz. O zaman yarıçapın büyüdüğü yönlerde, bak çok basit. Yarıçapın büyüdüğü yönlerde metalik özellik ve metalik aktiflik artacaktır. O zaman sola doğru ve aşağıya doğru, yani yarıçapın arttığı yönlerde metalik aktiflik artarken sağa doğru, yukarı doğru, yani yarıçapın küçüldüğü yönlerde ise elektron vermek zorlaşır, almak kolaylaşacağı için orada da ametalik karakterin artmasını bekliyoruz ki 1A grubunun en altındaki fransiyum en aktif metal iken 7A'nın ilk üyesi olan flor en aktif ametaldir diyebiliriz. Yani enleri konuşursak en aktif metalimiz fransiyum. Gerçi pratikte çok kullanılmaz fransiyum çünkü radyoaktif olduğu için 3 saniyenin oluşur kaybolur. Daha çok sezyumu çok fazla kullanıyoruz. Daha kararlı yapıda olduğu için. Ama yine de teoride fransiyum o bir değişmiyor. 7. periyodun 1A grubu elementi. Diğer tarafta ise en aktif ametalimiz flordur. O da 7A'nın ilk üyesi olduğu için yarıçapı en küçük olan ametal flor olarak karşımıza geliyor. Hemen 39. örneğimize bakalım. Atomları aynı periyotta bulunmaktadır. Şimdi aynı periyot demek aynı yatay sıra demek değil mi? Ben ne biliyorum? Sola doğru yarıçap artacak. O zaman burada en büyük yarıçap Y ise Y en solda. En küçük yarıçap X ise X en sağda, Z ise ortada yer alacak. O zaman burada çekirdek yüklerine bakarsak çekirdek yükleri sağa doğru artıyor. O zaman en büyük çekirdek yükü X'e ait. Sonra Z, sonra da Y. Çekirdek yükü demek proton sayısı demektir. B'ye geldiğimde metalik aktiflik. Metalik aktiflik ise atom yarıçapı ile orantılı ki sola doğru yarıçapın büyüdüğünü biliyorum. O zaman Y büyüktür Z, o da büyüktür X'tir. Yarıçapla doğru orantılıdır metalik aktiflikler. 40. soruya geldiğimizde kelimeler var. Kelimeler birden fazla kullanılabilir. Bu uygun şekilde yerleştirmemiz istenmiş kelimeleri. Bakalım. A seçeneği ne diyor? Ametaller arasında elektron ortaklaşması sonucunda meydana gelen bağ türü kovalent bağdır ki bunun daha detaylarını bir sonraki konuda görüyor olacağız. Aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru elektron verme isteği. Elektron verme isteği metalik aktiflikti. Yukarıdan aşağıya doğru artan yarıçaptan dolayı metalik aktiflik yani elektron verme isteği artacaktır. Periyodik sistemde soldan sağa doğru. Periyodik sistemde soldan sağa doğru yalnız burada artan şey söylenmemiş. Bir dakika, orada bir sanırım şey var. Ne demiş? Periyodik sistemde yukarıdan aşağıya doğru. Şöyle yapalım. Boşlukları dolduracağız ya. Periyodik sistemde soldan sağa doğru bir şey artar. Ne artar? Soldan sağa doğru. Ne artabilir? Burada ametalik aktiflik artabilir. Yarıçap küçülüyor çünkü. Burada ametalik özellik dememiz lazım. Soldan sağa doğru ametalik özellik diyelim buna. Kelimeleri kullanacağız ya. Hiç kelimeye bakmıyorum ki ben. Ametalik özellik artar. Periyodik sistemde yukarıdan aşağıya doğru. Yukarıdan aşağıya doğru bakarsak da atom yarıçapı diyebilirim ama atom yarıçapını göremiyorum. O zaman ne olacak bu? Metalik özellik olacak. Metalik özellik Artar diyeceğiz. Metaller kendi aralarında alaşım oluşturabilirler. Alaşımları oluşturabilirler. Aynı periyotta sağdan sola doğru elektron başına uygulanan çekim kuvveti ne olur? Azalan proton sayısından dolayı buradaki elektron başına düşen çekim kuvveti azalır diyeceğiz. Çünkü proton sayımız sola doğru azalırken sağ tarafa doğru artar. Proton sayısı azaldığı için elektron başına uygulanan çekim kuvveti de azalacaktır. 41. öğrenme alanına gelirsek periyodik cetvelin ikinci grubunda yer alan elementler ile ilgili grafikleri çiziniz. Şimdi ikinci grup dediğimiz şey 2A grubundaki toprak alkali metalleri. Burada atom numarası arttıkça metalik aktiflik artacaktır. Dolayısıyla ne olur? İşte atom numarası mesela ikinci periyottan başlar 2A'dan. Dolayısıyla atom numarası 4'ten başlar. Hani şöyle biraz daha gerçek çizersek. Sonra işte 8 artar 12 olur. Sonra işte bir 8 daha artar 20 olur. Ondan sonra araya 10 tane de B grubu girer işte. Daha fazla sayılar artar ama sonuçta 4'e karşılık bir yarıçapım olur. 12'ye karşılık bir yarıçapım olur. 20'ye karşılık bir yarıçapım olur. Yarıçap derken metalik aktifliği de kastediyoruz. Çünkü yarıçap da doğru orantılı. O yüzden doğru orantılı bir şekilde artacaktır. Şöyle bir grafik bizi beklemekte. Daha böyle gerçekçi çizersek böyle bir şey oluyor. Elektron verme isteğini değerlik elektron sayısıyla kıyaslarsak bir defa ikinci grupta olduğumuz için dikkat et. Bunlar 2A grubunda, yani değerlik elektron sayımız 2 ve değerlik elektron sayısı sabit. Elektron verme isteği ise burada şeye doğru gidersek, yani yukarıdan aşağı doğru gidersek ne olacaktır? Artacaktır. Yani şöyle bir grafik çizilebilir. Elektron verme isteği gitgide artar ama değerlik elektron sayısı sabit kalır. Atom yarıçapına karşılık proton sayısı dedim. Şimdi ben proton sayısını tekrardan yine 4, 12, 20 gibi yazarsak bu sefer de atom yarıçapı 4'e karşılık şöyle bir şey, 12'ye karşılık böyle bir şey, 20'ye karşılık böyle bir şey olur. Dolayısıyla metalik aktiflikte çizdiğimize benzer bir grafik olur ve bu şekilde proton sayısı arttıkça atom yarıçapının artacağına dair bir grafik elde edebiliriz. Grafiklerimiz bu şekilde çıkıyor. Atom yarıçapı çok temel bir eğilim. Atom yarıçapı, metalik özellik, ametalik özellik de atom yarıçapına bağladık. Her ikisini gördük. Şimdi bunlarla ilgili karbon pekiştirme testleri var. Lütfen bunları önden bir çöz. Ondan sonra tekrar seninle görüşelim.